Nick'in yanına gideyim. Duymuyor herhalde. Neyse gireyim. Of, uyumuş, çok yakışıklı. Neyse gideyim.
Kolundan tutar, nereye güzellik?
E sen uyumadın mı?
Dediklerini duydum.
Ben bir şey demedim.
Emin misin?
Belinden tutar ve kendine çeker.
Ben sana bir şey soracaktım. Sizin evde içecek bir şeyler var mı?
Var, gel göstereyim. Söyle bakalım, sen niye uyumadın?
Uyku tutmadı.
Benim bu yalanı yemeyeceğimi biliyorsun.
Of tamam, aklıma eski sevgilim geldi.
Sorun olmazsa anlatabilir misin?
Eski sevgilim Alex 3 yıl önce bir trafik kazasında hayatını kaybetti.
Ben özür dilerim seni üzdüysem.
Hayır, üzmedin.
Yavaş iç.
Hadi artık uyuyalım. Ben çıkayım, sen uyu.
Lara, biraz konuşalım mı? Ben senden gerçekten çok özür dilerim, yeni geldiğin için sana hep zorbalık yaptım.
Önemli değil.
İyi geceler prenses.